Başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Hadi başlayın. Aa, şurada arabacı var. Merhaba. Merhaba efendim. Burada üç tane arabamız var. Hangisini satın almak istersiniz? Fiyatları kaç? Toyota bin T L. Ee, bu Aysun X'in arabası da e, iki yüz T L. Şöyle bir Lamborghini de beş yüz T L. Hangisini alacaksınız? He. Aysun X'in arabasını alıyorum. Ee, dur bir dakika. Bir, kırk, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Ay bin. Evet, geçebilirsiniz artık, araba sizin. Evet. Aa. Aa! Aa! Araba kırıldı, pardon, bu arabanın ye- Aa. To ne, ne alacaktınız? Ee, Aysun X'in arabasını. Tamam. Ee, nerede? Buradadır. Evet, teşekkürler. Aa! Evet, gidebilirsiniz. Evet. Bir yapıldı. Gidebilir. Şimdi birisi daha gelsek. Şimdi seçiyoruz, birisi daha geliyor. Evet. E, durun. <laughs> Çok garip bir şey alacağım. Çok garip. Çok daha da çok garip olacak. Ee, geliyor. Aha. Havuç. Merhaba. Merhaba efendim. Burada araba satıyoruz. Evet. Hangi arabaları satın almak istersiniz? Ben şu Lamborghini'yi satın alacağım. Tabii ki de beş yüz T L. Ee, bir, iki. Alın. Alabilirsiniz artık. Tamam, araba sizindir. <laughs> Ee, nerede? Heh. Sağ olun. Ben arabaya bineceğim. Heh. Aha. Ben niye arabayı ters biniyorum, onu hiç bilmiyorum. Tamam, görüşürüz. Aa!
Aa, Lamborghini acıktı adam. Ne alırdık neyse. Ee... Ay selam be. Be şey. Ben şu Lamborghini alacağım. Tamam, beş yüz T L. Ver çabuk bana arabayı. Eh. Oturabiliriz. Evet. Araba satışlarımız bu kadardı ya. Sanayiye gidelim. Tamam hadi gidelim. Gel bakalım. Şimdi buraya ne koysak? Ne koysak? Ee. Aa, dur bir dakika. Hani biz hani robotların savaşı var ya işte bizden şey istemişlerdi. Robot adamı. Hadi götürelim. Kargoya gidiyor. Gidiyor artık. Şurada duruyor. Ondan sonra e, kutusuna koyuyoruz. E, nerede? Evet artık gidiyor. Ve evet artık o gitti. Sipariş gider. Sıradaki şey neymiş? Sıradaki şey ise sıradaki şey ne bilmiyorum. Sipariş olarak ne gelir? Bilmem. Aa, araba istiyorlar. Tamam dur. Hadi bakalım. Onu şimdi geri getirelim. Hah geldi. Ee, araba istiyorlardı. Aldık. İlerlet, ilerletelim biraz. Ah.
Tamamdır. Şimdi buraya gönderelim. Oh. Neyse iyi oldu. Hadi geri getirelim. Oraya gidiyor mu? Gider. Şöyle gider. Ama şimdi onu geri çağırmamız lazım. Hadi bakalım. Hadi. A, a. A. Ha. Ay ay ay. Tamam. Sıradaki kargo neymiş? Birisi ev istiyormuş ama ev taşıması zor. Evet, ev taşıması zor. Ne yapacağız bu süreçte? Bu süreçte de tutacağız. Ama burada çok ağır şey yapıyor. Götürmüyor. Çok yavaş götürüyor. Birazcık hassasiyet vermek lazım. Hadi. Evet, bu gitsin şöyle. Ve ev şuradan gitsin. Hadi görüşürüz. Evi de koyduk. Maşallah. Sıradaki takipçilerin abone olması lazım. Evet. Aa, Tralelo Tralala'yı getireceğiz. Heh. A, heh. Onun kalçasından tutalım. Hadi bakalım. Aa, Tralelo Tralala herhalde dünyaya git dünyaya gidiyor. Aa! Evet, bu da tamam. Ee, başka? Ee, Alman askeri. Aa, aa.
Hadi gitsin bu. Aa, aa, çok geri gitti çok. Şöyle gitsin. Şuradan. Şöyle fırlatalım. Hayır! Aa! Evet, bu, bu güzeldi. Daha başka bir şey kalmamış. Gece oluyor. Gecede ne yapsak? Gecede ışıkları açalım. Nasıldı ki ya? Güzeldi ya. Ana çok güzel ya. Parlıyor tüm her yer. Polis gelmişsin ha. Yok, bu polis değil. Işıklar. Ve şov gösterisi hazırlanıyor. Takipçiler için şov gösterisi. Takipçiler için bunu yaptık. Sanayi için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Bunları izlemek çok güzel.